Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Meet sunum paylaşma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Slaytlar sunusunun bulunduğu sekmeyi paylaşa tıklıyorsunuz Google Meet'te. Google Meet'te mouse'la sunulan karonun üzerine gelin. Slayt gösterisini başladı tıklayın. Google Meet'te bir sunucu ve ortak sunucuları yalnızca slayt gösterisi modundayken kontrol edebiliyorsunuz. Başka bir sunucu yeni bir sunuya başlarsanız sunucu olur ve mevcut tüm ortak sunucular kaldırılır. Dediğim gibi burada sunum paylaşmak istiyorsanız ekrandaki aşamaları teker teker elinizdeki mouse yardımıyla gerçekleştirebilir ve Google Meet'te sunumunuzu istediğiniz kadar kişiyle paylaşabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.